Yerdeki bir ağırlığı kaldıran bir oyuncak değil mi?
Evet.
Şimdi ben bu yerdeki ağırlığı şöyle eğilmiş. Şimdi kaldırıyoruz.
Ve yanlış oldu.
Evet, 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 evet. Şimdi bakın beldeki açılmaya bakacak olursanız omurların arası nasıl açıldı ve bunu kendime çektikçe düzeldi.
Çünkü
Bir de
Burada hata nerede? Omurların arasının açılmasında mı? İzleyicimize doğru
evet,
ben yanlışı yaptım, siz doğruyu yapın isterseniz.
konuşursak şöyle.
hayır, o omurların arası açıldığı zaman omurlar arasındaki kıkırdak doku dışarı doğru çıkabilir şuralardan.
Şurası yani. Bakın hemen nasıl açılıyor yakından görelim. Hı hı.
Yani fıtığın bir tür en sık görülen oluşma mekanizması. Şimdi doğruyu yapalım. Yakında dizlerini bükmüş, kalçasını bükmüş.
Epey yakın.
Ağırlığı bu şekilde kaldırdığında omurgaya hiç yük binmedi.
Amaç buradaki omurların arasını açmamak mı olmalı?
Arka bu bölümünü açmadan ağırlığı kaldırmak.
Bir daha yapar mıyız hocam?
Gene doğruyu mu yapalım?
Doğrusunu gösterir misiniz tekrar lütfen?
Doğruyu yapalım.
Bir nevi halterciler gibi.
Buyurun hocam, buyurun siz de lütfen.
Şöyle.
Halterciler böyle kalır.
Evet.
Onun için biz hep tarif ederiz.
Değil mi?
Çömelerek, dizleri bükerek ve kol kuvvetiyle kaldırın ağırlığı.
Kol kuvvetiyle kaldı.
Evet.
Yani
Bisepslerle. Evet.
eğildim, ağırlığı aldım ve tamamen bacaklarımla kaldırdım.
Evet. Kendinize yakın tuttunuz. Evet.
Yani ellerimle tuttum onu ama hiç kollarımı kullanmadım, bacaklarımı şöyle de kaldırabilirim.
Evet. Bisepsleri de kullanabilirsiniz. Evet. Quadricepsleri de kullanabilirsiniz.
Evet.
Peki biz bunu ön tarafa doğru aldıkça ne oluyor? Yani çok yakın veya bırakınca, bakın bırakırken de aynı şekilde.
Bırakırken de aynı şey. Tabii yük buraya biniyor. Kaldıraç kanunu bu. Yani kuvvet çizgisi belden geçiyor ve buraya aşırı bir yük biniyor. Kaldırdığınız kuvvetten daha fazla hatta.
Biniyor. Peki şimdi hanımlar her zaman beylerden yardım isteyemeyebiliyoruz. Su geliyor evimize, bazen kendimiz damacanayı kaldırıp götürmek zorunda kalırız.
Şöyle kaldırayım mı?
Ne yapacağız? İşte o sıradaki bir saniyelik bir hata, aman tutuvereyim ne oldu gençken de yapardım dediniz mi bir anda bir şey atabiliyor değil mi? Doğrusunu net tekrar gösterelim.
Atabilir.
Rica ediyorum. Siz tarif edin, Aytuğ Bey uygulasın.
Sağ ve sol ele, her iki ele eşit ağırlıkta
Ağırlığı bölmek en uygunu.
ağırlığı gene bölmek.
Peki bunları yanıma mı alacağım, önümde mi kaldırsam da?
Yanınıza alacaksınız.
Yanıma alacağım.
Gövdeye ne kadar yakın olursa o kadar emniyetlisiniz.
Tamam.
Gene quadriceps ve biceps, yani kol kaslarını ve bacak kaslarını kullanarak kaldırdınız. Bir riski yok.
Peki. Yani ben şimdi aklıma şu geliyor. Evde bazen bu basmalı su şeyleri var ama bazen onun içi bitiyor.
Hı hı.
Onu açmak istiyorsunuz mesela. Hemen yaptığın şeyi.
Yanlış.
Değil mi?
Yanlış.
Hem uzak, dengesiz.
Hem de omurgayı rotasyona getirdiniz aynı zamanda da. Yani simetrik bir eğilme
Yani
Eğil, buran açıldı şimdi.
başkadır.
Şimdi evet, o sırtımdaki omurların arası açıldı değil mi
Evet.
Evet.
şu anda?
Şimdi eğilmenin bile simetrik oluşu başka, asimetrik eğilme daha da riskli.
peki omurlar açıldı diyoruz, açılmasın diyoruz. Ne oluyor omurlar açılınca?
Evet Cengiz Hocam, siz de alalım şu omurları, gösterin bize.
Yani şurada da evet.
Ne oluyor omurlar açılınca?
Bu hareket edebiliyor mu?
Buyurun sizi böyle alayım
Biraz.
Tabii.
öne.
Hocam buyurun. Hangisi daha uygun lütfen siz?
Ah, ikisi de uygun. Doğru.
Şöyle alabilir miyim sizi hocam? Buyurun biz de daha net görelim.
Doktor hanım söylediği gibi değişik bir şekilde açarsak o bu işleri daha iyi biliyor. Kinesiyoloji okuyorlar onlar. Bunlar bir yerde belirli bir yaş grubunda ters bir harekette yırtılabiliyor. Yırtılınca da bu da dışarı çıkıyor. İşte fıtık bu. Bir yerde.
Şimdi açılma deyince şu omurganın şöyle dönmesi,
Şurada da.
Şöyle yani.
demin gördüğümüz.
Şöyle bakın.
Evet.
Açılıyor.
Açılan yer şunlar, sinir kökleri çünkü arkaya doğru gidiyor.
Ve o fıtıklanma dediğimiz şeyin de burada aşamaları var galiba elimde.
Onları göstereyim ben.
Gösterelim. Şöyle ben tutayım müsaade ederseniz.
Bir dakika.
Önce şu, sonra şu.
Bir de normali var.
Sesi kapattım.
Ah.
Yani fıtık aşama aşama gelişiyor ve büyüyor, öyle mi efendim?
Evet. Şimdi omurgamız, arada amortisörler var. Bu normal diskin şekli. Bunun kenarı değil mi Tülay?
Şu ben tutarsam hocam.
Sert, ortası jel. Yani bir amortisör.
Evet. Biz onu sabitleyebilir miyiz? Evet, biz de görelim.
Evet, tamam. Bu ters bir hareket yapılmış. Filmlerde okursunuz, benim bel fıtığım var diye doktora gelir. Bulging deriz. Hiçbir şey ifade etmez.
Yani buradaki özellik şu. Şu köşeden yavaşça yukarıya doğru bir çıkıntı oluşmaya başlıyor.
Ama kapsül sağlam.
İçerideki kısım, evet, yani henüz daha bir şey dışarı çıkmamış ama şeklini bozmuş.
En dış kapsül sağlam.
Adeta lastiğin balon yapması gibi dışarıya doğru biraz uç vermeye başlamış.
Hı hı.
Bu pek çok kişide 30 yaşından itibaren olur. Yok diye bir şey yoktur.
Öyle mi?
Herkeste vardır.
Kime baksak, yani kime film çeksek birçoğunda bunu görebiliriz.
İsmi disk ama önemsiz bir
Önemsiz.
Önemsiz.
Bunun ismi, bu bulging, bu protrüzyon. Bu biraz dışarı yırtmış.
Burada artık dışarıya çıkmış.
Evet, bu artık kapsülü bozmuş.
Bu artık klinik varsa, klinik tabii.
Görebilir miyiz onu hocam? Evet.
Şöyle alayım.
Klinik bulguyla beraberse önem taşır.
Yani şuradan dışarıya içerik artık dışarı çıkmış. Kapsülü yırtmış ve dışarı çıkmış.
Peki bu haldeyken ne hissederiz biz? Bir ağrı, sancı, harekette bir kısıtlılık oluşmaya başlar mı bu aşamada?
rutin değil. Hiçbir şey hissetmeyebilirsiniz. Ama bazen de bayağı nörolojik defisitler, bulgular çıkabilir. Onun için bu görüntüyle ameliyat veya konservatif kararı verilemez.
Yani bizim içimizde bu görüntüye sahip pek çok kişi var.
Klinik var. Hiç haberi olmadan hafif ağrılarla yaşayan çok insan var.
Adı fıtık ama bulgusu yoksa, klinik muayene de bulgusu yoksa hiç önemi yok.
Yani o
Korumayı öğretip bırakıyoruz hastaları.
İlerler mi?
İlerler. Yanlış hareket yaparsa yırtılıp iyice kanala doğru çıkabilir.
zaman şöyle bir çok önemli bir bilgi açığa çıkıyor. Biz filmlerde şöyle, yani kapsül bozulmamış ya da hatta kapsül bozulmuş içeri dışarı çıkmış olsa bile içerik maddesi, eğer yanı sıra hastada ciddi bulgu yoksa, yani bir güç kaybı yoksa veya bir çok şiddetli ağrı yoksa yine de ameliyatı düşündürecek bir durum ortada yok diyoruz.
O yoktur. Evet.
Peki. Sonra ne oluyor hocam?
Sonra daha ileri safhası, buna ekstrüzyon diyoruz. Dışarı çıkmış. Bakın bu köke basıyor.
Hatta sinire bile.
Hemen onu da göstereyim ben müsaade ederseniz. Bu içerik, şuradaki içerik dışarı taşmış ve kenardaki sarı şu sinire doğru geliyor ve bu sinire gelince tabii işler çok değişiyor herhalde, değil mi hocam?
Değişiyor. İşte o zaman ne oluyor?
Klinik bulgular çıkıyor.
Bakın o zaman bu sinirler birleşip halkımızın siyatik dediği siniri meydana getiriyor. O zaman biz bel fıtığı diyoruz, halk siyatik diyor. Siyatik bulguları çıkıyor. Siyatik bu. Yani siyatik ağrım diyen yüzlerce sebebi var. Bir tanesi de bu.